Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu turşuluk tuz arkadaşlar, kurutmuştum da artık toparlayacağım. Şöyle kavanoza koyacağım. Paket tuz yaş oluyor. O yüzden kurutuyorum. Bismillah. Turşuluk tuz bu. Pakette nemli oluyor. Kurutuyorum. Kullanması daha iyi oluyor. Hamur yoğurmada falan bunu kullanıyorum. Bazen yemeklere kullanıyorum. Bunu da başka bir kaba koyayım da bunu götüreyim. Bunu da yemek yaparken elimin altında bulunuyor, iyi oluyor. Böyle kullanıyorum.
Bu da ceviz. Ceviz almıştım. Yaş ceviz kuruyor. Şunu kenara alayım şöyle. Bunlar da sarımsak. Böyle parça aldım. Kullanıyorum. Bir ara elim boşaldığında bunları ezeceğim. Ezilmiş halde dondurucuya yerleştireceğim. Rahat oluyor. Şimdi turşuda falan kullanıyorum. O yüzden böyle bu da burada olsun. Bunlar da kozalak topladım. Allah izin verirse bakalım. Şurup yapmayı düşünüyorum inşallah. Bunları da kaldırayım. Şöyle. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bende de işler böyle malum. Kışlıklarla uğraşıyorum. Geçen gün topladık bunu eşimle. Allah izin verirse bunu da böyle kaynatıp şurup yapacağım. Şurayı şöyle sileyim. Bu da domates kullanacağım yine. Sos falan yaptım biraz da. Boş durmak yok arkadaşlar. Şurada sarımsak kalmış. Melemenlik falan biraz yaptım. Bunu da kullanacağım, bu domatesi de.
Yoğurt mayalamıştım da yoğurdumu süzdüreceğim tarhana için. O yüzden buraya yer açıyorum kullanayım diye. Şöyle yoğurt mayalamıştım arkadaşlar. Bismillah. Yoğurt mayaladım. Şunu süzdürmeye alacağım. Ne yapıyorsun Yıldız? Ha? Aferin benim, otur. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bu da benim süt süzeğim, yoğurt süzeğim. Şimdi bu gece tarhanası yapacağım Allah izin verirse. Yoğurdumu kendim mayaladım. Şöyle süzmeye alıyorum. Katı yoğurttan yapıyorum ben. Kurutmayacağım, dondurucuya koyacağım Allah izin verirse. O zaman da video yapabilirsem inşallah çekerim.
Anne bir yapsana.
Tamam, yapacağım bacım.
Aferin sana.
Suyunu da ziyan etmiyorum pek. İçiyorum veyahut hamurlara da kullanıyorum. Yoğurdun suyunu. Şöyle. Devireyim şöyle. dokuz kilo almış. Eşime on kilo al dediydim. dokuz kilo almış. Mayaladım. Allah izin verirse. Bismillah. Şöyle. Şimdi şöyle kenarından suyunu. Ay.
Hemen çıktı bile. Heh. Şöyle süzülsün, katılaşsın bu. Bakalım ne kadar çıkacak. Ona göre göce katacağım. Göce tarhanası karacağım. Dondurucuya koyacağım Allah izin verirse. Un tarhanası var bu sene biraz. Bundan da ne güzel hamur yoğrulur. Şöyle biraz daha alayım ben bunu. Bu süzülsün. İnşallah tarhanayı kararken de paylaşırım sizlerle. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın. Bize kolay gelsin. Bizde işler böyle.